Hepinize selam arkadaşlar. Neyse, bu halim öncedendi. Hadi video başlayalım. Neyse. İşçilik olacak. Ablam da gelsin. Hemen bunu ziyaret edelim. Ondan ay sinirini çıkartacağım. O beni sinirlendirdi. O kurban. Kendini bağla. Takıtanya.
Ben işime gidiyorum. Nerede bedava markette.
Heh, burada. Arkadaşlıktan çıktık. Şu an canlı yayındayım. Takıtanya.
Hemen geliyorum.
Al sana.
Geldim. Geldim. Ay, kabul etme.
Ya Eylül.
Çıktı mı? Neyse, ben alışveriş yapacağım.
Koşun arkadaşlar, pizza çukur yapmamız lazım. Pardon, geç kaldığım için özür dilerim. Hadi gidelim. Çok heyecanlıyım. Buyurun hanımefendi. Koşmam lazım. Çabuk olmalıyım. Ya burası çok hoppa. Tıklatanya.
Koş. Buyurun bey amca. Çabuk olmalıyım. Patron bana çok kızacak. Sizin için de. Ödülümü de aldım.
Neden arkadaşımızı bitirdin? Zaten kabul etmedi ki.
Ya of. Bom bom şakalaka.
Neden arkadaşımızı bitirdin? Söylesene.
Bam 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 bam. Allah. Çabuk. Bam. Buyurun.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Koşmalıyım.
Bugün pizzacıda çaldım.
Benden kopya çekti.
Çekmiyorum bir kere. O bak neyse. Her şey
Hemen çalışmamız lazım.
Param da bayağı olsa kaç oldu yok. Çabuk olmalıyız. Kapıyı çok sevdim. Bakalım. Oha, çok çok istedim. Yazık ki bende yok. Bir gün doktor olmak istiyorum.
Hadi madene gidelim. Kaymak vakti.
Bitirdim.
Neyse. Hoppa. Allah.
Benim kanalım. O elim
Bir sürü maden var. Ah, Ya ben dokunmayacağım. Arkadaşlar, yanında ablam var. Aynı hesabı kullanıyoruz. O yüzden o da video çekiyor.
YouTube hesabımız aynı olduğu için ikimiz aynı anda yiyoruz.
Hoppa.
Burada bayağı almışsın.
Bismillah. Hadi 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 lütfen. Oo, sonunda ulaştım. Bismillah. Bismillah. Çok mutluyum ben. Bunu da kıralım da gitsin.
Buradan bu üçünü
Hı.
Evet, hayır. Ben şu gizli yerdeki olanı kıracağım.
Hemen buradan bir kutu alalım. Neyse, kaç tane oldu?
Burada çok büyük var. Ben bunu da alacağım. Bu arada kaç tane kristal olduğunu gözükmüyor.
Alamıyorum. Neyse. Ben şunu alayım. Arkadaşlar, bazı kişiler bana hediye veriyor. Ben hiçbir şey açmıyorum. Bu kadar şey oldu. Bu da yeni gelmiş. Hoppa. Hoppa. Ben buradan aldım. Arkadaşım oynuyor. Bu ara onunla bir şehir vardı ya bir oyun. İşte orada bir ev, otellere baktım. Orada o yaşıyordu. Sonra ben de orada kalmaya karar verdim. Sonra o da kapı patlaması atıyor. Geçelim. Sonra alıştı işte bana. Sonra böyle birden kalp attı. Ama erkekti tabii. Beklesene. Gel kızım.
Benim canlı yayınım başladı. Ay, benim canlı yayın başlıyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.